TÜİK'ten aldığım bilgiye göre Türkiye'de toplam on iki milyon sekiz yüz doksan üç bin yedi yüz elli kişi var. Genç olarak sınıflandırabileceğimiz. Bu kişiler on beş ve yirmi dört yaş grubu içerisinde. Bu on iki milyon sekiz yüz doksan üç bin yedi yüz elli kişinin yüzde yirmi beş virgül üçü işsiz. Bu da demek oluyor ki on beş ve yirmi dört yaş grubundaki üç milyon iki yüz bin kişinin yaklaşık olarak işsiz olduğu. Üniversite mezunlarına hiç değinmiyorum. Bir mühendis inşaatta iki bin beş yüz liraya, üç bin liraya asgari ücretten birazcık fazlaya bile çalışabiliyor. Bu adam okula yirmi senesini veriyor ve adam inşaatta asgari ücret fiyatını çalışıyor. Böyle durumlar varken, üstüne gençlerdeki işsizlik oranı varken, üniversitelerden artık çıkan öğrencilerin işlerini yapamamalarına rağmen, e, bu durumu, e, sanki normal, e, karşılıyoruz. Yani işsizlik verileri açıklanıyor ama hiç kimsenin affedersiniz sikinde değil.
Vah dedi.
Asgari ücretin brüt hali iki bin sekiz yüz lira civarında ve öğrenciler genellikle asgari ücretle işe girdikleri zaman maaşlarından yedi yüz sekiz yüz lira civarında bir kesinti oluyormuş. Bunu da arkadaşlarımdan öğrenmiştim. Birazcık da araştırdım. E, bayağı forumlarda falan da filan da böyle şeyler gördüm. E, kesintileri oluyormuş. Yani zaten <laughs> affedersiniz ama üç milyar. Bu ülkede yoksulluk sınırı dokuz milyarın üstünde. <laughs> Yani bir de bunun üstüne para kesmeniz o kadar saçma ki anlatamam. Kendi deneyimlerimden de aktarayım size birazcık. Ee, benim okulum bir seneliğine açılmadı ve ben o bir senelik, e, süre içerisinde bir işte çalışmayı düşündüm ve iş başvurusu yapmak istedim. Ee, kasiyerlik yapmaya başvurdum. Ee, sekreterlik yapmaya başvurdum. Call center'da çalışmaya başvurdum. Ona başvurdum, şuna başvurdum. Ee, kasiyerdeki, e, birim beni çağırdı. Böyle böyle dedi. Senin dedi deneyimin var mı dedi. Orada şunu demek isterdim. Abi gözünü seveyim. Yani kasiyerlik ne kadar zor olabilir ya? Ya ne kadar zor olabilir ya? Bunda bile deneyim aramayın ya. Onu geçtim. Ee, call center. Bilgisayarın başında oturacaksın. Bir aylık eğitim veriyorlar falan filan. <laughs> Hala da oradan cevap bekliyorum. Gelse de çalışmaya başlasam diye. E, zaten, e, sekreterlikte hiç olmadı. Özel bir hastanede başvurmuştum. Okuldan bir hocam yönlendirmişti zaten. Yani torpilim olmasına rağmen oraya da alınmadım. E, yani bu şekilde hani para biriktirmek istesen biriktiremiyorsun. E, biriktirsen, e, belli bir ücret kesiyorlar öğrenci olduğun için. E, cidden benim aklım almıyor hani asgari ücretle aile geçindirenleri. E, asgari ücretle, e, geçinip de hala bu düzeni destekleyenleri zaten hiç hiç aklım almıyor. Onlar zaten ayrı bir kafada, onların kafası belli değil. Ne, ne yaşadıkları cidden hiç belli değil. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Umarım daha güzel günlere kavuşuruz.